Kurtlar Vadisi'ndeki her oyuncu benim için özeldir. Sizi bilmem ama benim için 3 oyuncu bir başka. Birincisi kesinlikle Abuzer Hocam. İkincisi İskender Büyük. Üçüncüsü de tabii ki de Cahit Kayaoğlu. <clears throat> Bana sorarsanız Kurtlar Vadisi'nde en derin karakter İskender Büyük. Pusu'nun ilk 100 bölümünü 3 kere izlememe rağmen İskender'in geçmişinin tamamını anlamadığımı tahmin ediyorum. Bu herkes Kurtlar Vadisi ilk 97 derken ben Pusu ilk 100 bölümünü sırf bu adam için ayıla bayıla izledim. Yani sıralama Kurtlar Vadisi 1. ile 55. bölüm, sonra Kurtlar Vadisi İskender olduğu bölümler, sonrasında ise 55 ile 97 arası. Hemen saldırmayın. Bu bana göre. Kişiden kişiye değişir tabii. Neyse ben biraz konuyu dağıttım. İskender'i diziyle anlatmaya çalışmışlar. Baktılar diziye sığmayacak, bir de filmi anlatalım demişler. Ve komedi diye küfür ya da tuvalet esprileri döndüğü Türk sinemasında bence izlerken cips değil, telefondan Veli Küçük'ü alıştırırken bulacağınız bir film Kurtlar Vadisi Gladio. Peki bu İskender kim? Amacı ne? İskender Büyük adını Büyük İskender'den almaktadır. Peki neden? Çünkü kendisini 13 yılda o zamanki dünyanın yarısını fetheden Büyük İskender'e benzetiyor. Bu arada bazı kaynaklar Büyük İskender'in tipini dizideki İskender'e benzetiyor. Yani cidden mi? Alakası yok gibi de yani. Neyse. İskender abimiz Jandarma Genel Komutanlığı'nda Tuğgeneral rütbesiyle görev yapmıştır. Kendisi şeker hastasıdır. Arada bir keşler gibi insülin vurur. Kuzey Irak'ta operasyonlarda devlet adına sayısız eylemlere girişmiş bir devlet görevlisidir. Abdullah Öcalan'a karşı Beka Vadisi'nde başarısız bir suikast girişiminde bulunmuştur. Bu arada ilk başta buraya gidecek olan devlet adamı Pala'dır. Fakat son anda bir değişiklik oluyor herhalde. Yani dizide anlatımına göre öyle. Bunun yerine İskender geliyor. Filmde yerinin açık edilmesi üzerine Gladio'nun Türkiye'deki ikinci adamı olan Bülent Fuat Aras'ın yönlendirmesiyle Turgut Özal suikastını planlamış ve gerçekleştirmiştir. Sonraları yasa dışı faaliyetler içinde olduğu gerekçesiyle ordudan atılmıştır. Şimdi duralım. Her şeyi anladık da bu Gladio ne? Gladio 2. Dünya Savaşı sonrasında Batı Avrupa'da gelecekte olması beklenen bir Varşova Paktı işgaline cephe gerisinde bir direniş başlatmak amacıyla İtalya'da NATO tarafından gizli olarak örgütlenen Kontrgerilla operasyonunun kod adı. Yani gayri resmi bir operasyon. CIA tarafından yönetilen ve finanse edilen örgüt 1956 yılında ABD ile işbirliği içinde casusluk ve gerilla savaşı yapmak üzere örgütlendi. Sardunya'da örgütün ilk eğitim kampı kuruldu ve Kuzey İtalya'da 139 yerde silah ve mühimmat depoları oluşturuldu. 1972'de örgüt kapatıldığı söylense de örgüt gizli bir tesis oldu. Ülkemizde 1970-1999 yılları arasında faaliyet göstermiş ve 1992'de deşifre edilmiştir. İşte İskender abimiz ben devlet için ölürüm, var mı yapacak bir şey diyor. Adamlar şunu yap bunu yap diyorlar. İskender bir bakıyor, devlete değil Gladio hizmet ediyor. Kurtlar Vadisi Pusu da her şeyin farkında abimiz. Zaten Pusu da eskiden onu kandıran Gladyocuları bulup öldürme peşinde. İkinci adamını zaten Gladio filminde paket etmişti. Bu arada bir ek bilgi vereyim. Kibritçi Cevat abimiz de Gladyocu. Neyse İskender'in Gladio'dan intikam dışında başka bir amacı daha var. O da ülkenin yönetimini ele geçirmek. Önceden birçok faaliyet yaptığı için çevresi geniş abimizin. Neyse İstanbul'a İstihbarat Başkanı ile elindeki belgeleri istemek için gelir. Ama İstihbarat Başkanı İskender'e köpek çekince başkanı öldürür. Başkan İskender'in kendisiyle konuşacağını duyunca bir kitap seçip Görünür bir yere koyuyor. Ve kitap tabii ki de Büyük İskender'i anlatan bir kitap. Aslında çok fark edilmeyecek bir detay değil ama ben gözümüze sokulmadan verilen detayları seviyorum. Neyse, başkan öldükten sonra içinde pek çok bilginin bulunduğu kırmızı kitabı almak ister İskender. Ama istihbaratçılar kitabı Polat'a okutup çoktan yakmışlar. Peki neden Polat? Çünkü Polat seçilmiş kişi. Şaka şaka. Başrol lan. Polat'a okutmayacak da gidip Cahit'e mi okutacak? Gider şimdi James Bond müziğiyle kitap okur reis. Aman yapmayın. Neyse, kırmızı kitabın içindekilerin tek yolu Polat'tan bilgi almaktır. Peki İskender ne yapıyor? İlk başta Polat'la sohbet ediyor.
Fıtı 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 fıtı.
Selamünaleyküm. Az. Sende bir kırmızı kitap mı varmış? Bir iki günde versene bana. Yaktım ben onu. Niye yaktın lan? Valla babamın öldürüldüğü muhabbete gittim. Biraz değiştirmişler ama ben başlıyorum biraz. Anlıyorum yani her türlü. İşte orada Optimus Prime sesli bir abi var. O yak dedi. Okuyup yaptın ama değil mi? Evet. Anlat bakayım ne yazıyor? Anlatmam. Niye lan? Oğlum anlatmayayım ki düşman olarak. Dizide uzasın. Rating falan hani. Ha tamam o zaman ben Memati'yi kaçırıyorum. Ama yalan yok, İskender Polat'ı en çok sarsan adam oldu. Adam Polat'ın düşmanlarının içinde soyadı gibi büyük. Polat'a göre çok güçlü oğlum. Polat yüzünü değiştirip silah, uyuşturucu ve dış ticaret yapan Karahanlı'nın konseyini batırıyor. İskender ise burada hem Gladio ile uğraşıyor hem de yönetime el koyacak parayı biriktirmeye çalışıyor. Peki ilk bölümlerde ne oluyor? İskender Memati'yi kaçırıp uyuşturucu manyağı yapıyor. Polat İskender'in evini basıp yanaktan makas alıyor ve salıyor. Sonra İskender Hikmet'in karısını, Kaşlı Eren'i, dizide en samimi bulduğum Nevzat'ı ve yeri ayrı olan Pürmüz'ü öldürüyor. Erhan'ın kolunu kestiriyor. Polat'ı da üstünde bitkisel hayata sokuyor.
Kimler vardı?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum, bilmiyorum, hatırlamıyorum.
E ama artık hatırlasan iyi olur Polat'ım.
Yani Polat bir makas aldı diye hayatını kaydırıyor. Ve evet, ana karakter zora giriyor. Peki ölüyor mu? Yok lan, ölmez. Bunun yanında Sadi Paşa o kadar zaman varken durduk yere İskender'i bitirecek belgeler var bende demesi üzerine dünyanın en tuhaf operasyonu ile Sadi Paşa'yı öldürmek istiyor İskender. Galiba bu operasyon senaristin aklına duş alırken ya da otobüste uyurken geldi. Yoksa masa başında oturup şu ana kadar yapılmamış nasıl bir operasyon yazsam dese böyle bir şey aklına gelmez. Ya siz adamı öldürmek istiyor musunuz? Arabayı durdurun, tarayın. Ha ses mi olur? Oğlum zaten susturucu silah var elinizde. Ha araba mı zırhlı? Oğlum merminin delemediği camı dozerin kalın şeyi nasıl deliyor? Diyelim ki dozer Türk yapımı, sağlam yapılmış. Oğlum o camı dozerle ya da başka bir aletle delip vuramaz mısın? Yani bize bu görüntüyü göstermek biraz uçuk olmadı mı? Bir de oğlum sen ne yapıyorsun lan? Allah korusun oğlum, Memati'yi vuracaksın. Ha yat yere tamam. Neyse ya, galiba çok abarttım. Sonuçta Hollywood'da ne saçma sahneler var. Biz İskender abimize dönelim. Paşa öldürdükten sonra faaliyetlerini sürdürüyor abimiz. Bir de İskender abimizin ne zaman birlikte olduğu kendi bile bilmediği bir karısı var. Kadın ölüm döşeğindeyken İskender yanına gidiyor. 30 sene sonra niye geldin lan? Kurtlar Vadisi Gladio hastane sahnesi vardı da bir uğrayayım dedim. İskender, he, bizim bir kızımız var 30 yaşında. Peki 30 yıldır bana niye söylemedin? Dizide fazladan Polat'a aşık olacak karakter olsun işte. Neyse tamam öl.
Abi her şeyi anladık. Niye kadın öldürüyorsun? Neyse gelelim kızına. Bu gördüğümüz İskender'in kızı. İskender ne kadar sakin konuşurken ister istemez izleme hızını 1.5x'e alasımız gelse de kızı tam tersi. Habire bağıran, ona buna sinirlenen ve keman çalmayı çok seven biri. Yani tam kafa kız. Şimdi size bir soru soracağım. Kurtlar Vadisi Pusu'da genç, güzel bir kadın karakter sizce diziye neden eklenir? Neden? Tabii ki de Cahide, yani Polat'a aşık olması için. İskender az bir şey daha yaşasaydı Polat rahat bu kızı da elinden geçirirdi. Zaten İskender bir bölümde Polat'a gelip "Selamünaleyküm. Az. Biz düşmanız ama kızım sana emanet. Niye? Bilmem, senarist kızsan Polat'lasın diyor. Neyse son olarak da gelelim İskender'in sağ kollarına. İskender'in ilk adamı aynı İskender gibi soğuk. Az laf çok işleyen bir adam. Adı da Nazım. Kendisi İskender'e ihanet edip hücrede kendini asıyor. İkinci adamı Güray'ım. Güray da susmayıp kafa öpen bir karakter. Kendisi Polat tarafından Polat'ı koparmaktan öldürülüyor. Üçüncüsü ise Zeki. Zeki ihtiyarlar tarafından İskender'in ekibine sızmış biridir. İskender sızdığını anlamasa da işini sağlam alıp Zeki'mi öldürüyor. Bundan başka bir tane daha sağ kolu oluyor. Onun adını unuttum. Ondan sonra random. Yani Polat ne kadar kadınlarla beraber olduysa İskender'in de sağ kolunu değişmiş. Bildiğiniz gibi İskender en son Ebru'yu öldürdükten sonra Polat asıyor. Sen git yıllarca komutan ol. 90'larda Gladio için çalış, kandırıldığını öğren, Gladio'ya savaş aç, devletin yönetimini ele geçirecek kadar güçlen ve yeni yetme Polat gelsin seni öldürsün. Peki karakteri oynayan kişi nasıl? Karakteri canlandıran Musa Uzunlar abimiz cidden rolün hakkını vermiş. Yani şöyle düşünün. Polat karakterine Necati Şaşmaz'dan başka kimler yakışırdı? Ben söyleyeyim. Kenan İmirzalıoğlu, Ufuk Bayraktar falan filan. Bu liste uzar gider. Aynı şekilde Çakır'ı canlandıran Oktay abimiz de çok iyi bir oyuncu. Ama o karakteri başka oyuncular da iyi oynardı. Peki ya İskender? İşte size özel olarak saydığım 3 karakteri oynayan oyuncular dışındaki hiç kimse oynayamaz bence. Mesela Abuzer hocamızı Muhammed Cangören abimizden başka kim oynayabilirdi? Bence hiç kimse oynayamazdı. Peki ya Cahit abimizi kim oynayabilirdi? Bence Cahit'ten başka kimse bu rolü oynayamazdı. Bu arada biz Cahit abiyle çok dalga geçiyoruz ama inşallah kendisi alınmıyordur. İnşallah sen de benim gibi eleştiri kaldırabiliyorsundur Cahit abi. Neyse, İskender karakterini Musa Uzunlar'dan başka oynayacak birini düşünün. İskender karakteri sadece usta oyunculuk istemiyor. Oynayan kişi orta yaşın üstünde olacak ve halsizlik ifadelerini çok iyi belirtecek. Konuşurken 0.5x hızda konuşacak ve bakışları böyle olacak. Kısaca kılıç gibi işte. Zaten ikisi de sadece siyah takım giyiyor. Peki İskender karakteri realde kimden örnek alınmıştır? Kendisinin ismi Veli Küçük. Kısacası İskender Büyük, vadide kafa yorularak yazılmış karakterlerden birisi. İskender Büyük'ün en iyi lafı ise devletini en çok sevene en pis işi yaptırırlar.